Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde arkamda görmüş olduğunuz dört artı bir açık mutfaktan oluşan ultra lüks villamızın sunumunu yapmaya geldik. Villamız full deniz manzarasına sahip, müstakil havuzumuz bulunuyor bir tane. üç kattan oluşuyor ama son katımızda odamız yok. Sadece terasımız bulunuyor. Çatı kısmını da gizli çatı olarak yapılmış durumda. Villamızın fiyatı yedi milyon beş yüz bin T L. Pazarlığımız mevcut. Dilerseniz villamızı tanıtmaya hemen başlayalım. Burada otopark ve park alanı diye geçen bir yerimiz var. Buraya müteahhit firmamız çim çalışması yapmış ve çam ağaçları ekmiş buraya. Hemen burada da parke taşından yaya yürüyüş yolumuz yapılmış. Siz dilerseniz bu alanı e, araç otoparkı olarak da kullanabilirsiniz. Hemen burada yaya girişimizden giriş yapar yapmaz burada geniş bir alan bizi karşılıyor. Güzel çam ağaçlarımız ekilmiş. Arka tarafta havuzumuz ve barbekü alanımız var. Hemen burada bir tane kendimize ait müstakil ekilebilir peyzaj alanımız bulunuyor. Villamızın arsası tam müstakil değil, bitişik nizam bir arsa. Yani ileride bu yanımıza bizimle bitişecek, bitişik bir şekilde bir villa yapılabilir ilerleyen zamanlarda. Yani yan tarafımız arsa, bu sırtımıza bir tane villa ileride yapılabilir. Ama tamamen girişimiz müstakil. Peyzaj alanımız, bahçe alanımız müstakil, havuzumuz müstakil. Sadece arsa bitişik nizam bir arsa. Biz buna e, müstakil girişi diye tanıtıyoruz. Çünkü girişimiz tamamen müstakil. Hemen şöyle arka tarafta barbekü alanımızı ve havuz alanımızı gösterelim. Ardından evimizin içine doğru geçelim. Burada çok güzel bir tane barbekü alanı oluşturulmuş. Burada olması daha iyi. Genelde ön tarafa koyuyorlar. E, ön tarafta biraz daha kötü duruyor. Bu arka tarafta daha iyi olmuş. Barbekü alanının arkada olması daha iyi olmuş. Hemen burada bir tane havuzumuz var. Zeminden full deniz manzarasına sahibiz. Bu önümüz önümüzde sadece bir parsel var. Yani önümüze bir tane villa yapılacak. Onun önü hazine arazisi. Bu önümüzdeki doğa manzaramız da hiçbir zaman kapanmayacak. Burada salondan çıkış yapabileceğimiz boydan pencerelerimiz var. İçeride değineceğiz buraya. Dediğim gibi burada da güzel bir yeterli büyüklükte serinleme için kullanabileceğiniz bir havuzumuz var. Hemen evimizin iç kısmına doğru geçelim yavaş yavaş. Hamamlı, saunalı, spor salonlu güzel bir villa gezeceğiz bugün. Hemen burada çelik kapımızdan evimize giriş yapalım. Evimize giriş yapar yapmaz çok geniş bir koridor alanımız var burada. Gerçekten koridor alanını çok geniş tutulmuş. Burada bir tane lake malzemeden vestiyer alanı yapılmış. Buraya da çok güzel dekorasyonlar yapılmış böyle. Gerçekten bu da güzel bir hava katmış eve. Bir tane odamız var. Giriş katta bir tane odamız bulunuyor. Salon, mutfak alanımızdan başlayalım videomuza.
Hemen burada evimizin salon ve mutfağı bulunuyor. Az sonra değineceğim. Giriş katında bir odamız bulunuyor. Dilerseniz o odayı mutfak yapıp e, salon ve mutfağı ayırabilirsiniz. Tamamen size kalmış ama giriş katında da bir odası bir oda olmanız daha güzel aslında. Hemen burada açık mutfağımız bulunuyor. Çok güzel ahşap desenli lake malzemeden mutfak dolaplarımız yapılmış. Siyah renkte çelik evyemiz var. Beyaz renkte de granitimiz bulunuyor. Tezgahımız granit malzemeden yapılmış. Burada bir tane ankastre ocak ve davlumbaz yerimiz, bulaşık makinesi yerimiz, mikrodalga fırın yerimiz ve buzdolabı yerimiz de hemen buraya düşünülmüş. Bu örnek eşya, birkaç tane eşya koymuş müteahhit firmamız. Tamamen örnek eşya. O koridorda kullanılan malzemeye benzer bir malzeme. Aynı dekorasyon malzemesinden buraya da T V ünitesi yerini dekorasyonu yapılmış. Tavanda spot aydınlatmalarımız var. Yerde de altmışa yüz yirmi porselen seramik çalışması bulunuyor. Dilerseniz burada bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var. Orayı gösterelim hemen. Burada bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var. Buraya bir duşakabin düşünülmüş. Tavanda gerçekten çok güzel bir çalışmamız var. Spot ve led aydınlatmalarımız var. Burada Visan marka gömme rezervuarımız ve Creavit marka Hilton lavabomuz bulunuyor. Hemen burada giriş katındaki ilk odamızdayız. Yine buraya da örnek eşyalar konulmuş ama dilerseniz dediğim gibi salonda bahsettiğim gibi burayı mutfak yapıp kendinize salon ve mutfağı ayırabilirsiniz. Tamamen sizin zevklerinize kalmış. Burada güzel bir e, yatak koyulmuş. Hemen burada da otomatik panjur sistemlerimiz bütün pencerelerimizde mevcut. Arkadaki bahçe, ekilebilir peyzaj alanına çıkış yapabileceğimiz boydan pencereler kullanılmış. Dediğim gibi evimiz e, otomatik panjur sistemlerine sahip, birinci sınıf işçilik ve kaliteli yapılmış. Şimdi üst kata çıkmadan önce alt katta hamam, sauna ve spor salonunu gösterip tekrar üst kata doğru çıkalım. Aşağıda hamamımız ve saunamız var. Burada sesim biraz yankı yapabilir. Dediğim gibi burada e, spor malzemelerinizi koyabileceğiniz, masa tenisi olur, işte koşu bandı, bisiklet malzemelerini, spor malzemelerinizi koyabileceğiniz geniş bir alanımız var. Dilerseniz spor malzemelerinizi koyabilirsiniz. Dilerseniz de bir projeksiyon yansıtıp sinema salonu olarak da kullanabilirsiniz. Yine sizin tercihinize kalmış. Hemen burada evimizin saunası bulunuyor. Evet, bu şekilde evimizin saunası var burada. Hemen yanında da evimizin hamamı bulunuyor. Hemen burada da evimizin hamamı var. İşte tasımız, şeyimiz konulmuş. Güzel birinci sınıf işçilik ve kaliteyle yapılmış hamamımız var. Aynı şekilde saunamız da birinci sınıf işçilik ve kaliteyle yapılmış. Hemen üst kata odalarımıza doğru çıkalım. Burada basamaklarımızın alüminyum korkulukları takılmış. Basamaklarımız mermerle kaplanmış.
Gayet güzel, geniş, ferah bir villa geziyoruz. Villamızın fiyatı yedi milyon beş yüz bin T L. Pazarlığımız da mevcut. Şimdi üst katta, bu giriş katındayız şu an. Üst kata odalara doğru çıkalım. Basamak aydınlatmalarımız yapılmış. Alüminyum korkuluklarımız yine takılı bir şekilde. Villamızın iskanı alınmış, oturuma hazır. Bu katta üç tane yatak odası, bir tane genel kullanım banyo lavabo gezeceğiz. Odalarımızdan bir tanesi de ebeveyn banyolu. Ebeveyn banyolu yatak odamızdan hemen başlayalım. Yerlerde laminat parke çalışmamız bulunuyor. Tavanda spot ve led aydınlatmalarımız var. Bu odamız arka cepheye bakıyor. Hemen burada arka cepheye bakan boydan pencerelerimiz var. Yatak başlık yeri tam karşıya düşünülmüş. Yatak başlığı için iki tane priz bırakılmış. Hemen burada da ebeveyn banyomuz bulunuyor. Burada bir tane havalandırma penceremiz var. Duşakabinimiz, gömme rezervuarımız, Hilton lavabomuz var burada da. Burada evimizin ebeveyn banyosu. Hemen burada da arka cepheye bakan bir tane ufak balkonumuz var. Çamaşırlarınızı asabileceğiniz yeterli büyüklükte bir balkonumuz var. Zaten çok geniş bir terasımız bulunuyor bu evimizde. Gerçekten terası çok geniş. Hemen burada genel kullanım banyo lavabomuz var. Gerçekten çok geniş bir banyo lavabo. Yine havalandırma penceremiz, yine çok geniş, iç alanı, iç hacmi çok geniş bir duşakabinimiz, gömme rezervuarımız ve burada da Hilton lavabomuz bulunuyor. Onun hemen yanına da çamaşır makinesi yeri oluşturulmuş ve dolabı yapılmış. Hemen burada evimizin üçüncü yatak odası. Evimizin üçüncü yatak odasındayız. Yine yerlerde laminat parke çalışmamız. Tavanda çok güzel dekorasyonların içerisinde spot ve led aydınlatmalarımız bulunuyor. Yatak başlık yerimiz yine buraya düşünülmüş. Yatak başlığı içinde prizlerimiz konulmuş. Hemen burada bir tane balkonumuz var. Diğer odadan da bu balkona çıkış yapabilirsiniz. Dediğim gibi full deniz doğa manzarasına sahibiz. Tam karşım Büyük Anadolu Otel, Sağtur plajı. Sağtur plajına yaklaşık bir kilometre, bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Full deniz manzarasına da aynı zamanda sahibiz dediğim gibi. Burada evimizin üçüncü yatak odasındaydık. Şimdi son yatak odası, dördüncü yatak odamıza geçelim. Burada gerçekten çok geniş bir yatak odamız var. Yine aynı çalışma, aynı malzemeler burada da kullanılmış. Laminat parkemiz, spot aydınlatmalarımız. Burada bir tane boydan penceremiz bulunuyor. Hemen burada da o biraz önceki balkona çıkış yapabileceğimiz bir kapı bırakmışlar. Televizyon ünitesi uydu çıkışları bırakılmış buraya. Yatak başlık yerimize tam karşıya düşünülmüş. Şimdi üst katta sadece terasımız var. Oda yok. Sadece terasımız bulunuyor. Dilerseniz orayı da bir oda kendinize yapabilirsiniz ilerleyen zamanlarda. Hemen burada da evimizin terası bulunuyor. Gerçekten çok geniş kullanım alanına sahip bir terasımız var burada. Şöyle manzarayı da etraflıca almanı istiyorum.
Çevrede hemen arkamızda Gümüşevler sitesi var. Didim'de meşhurdur bu site. Hep villaların olduğu, yan tarafımız hep villaların olduğu bir bölge. Dediğim gibi full deniz ve doğa manzarasına sahibiz. Villamızın fiyatı yedi milyon beş yüz bin T L. Pazarlığımız mevcut. Mal sahibiyle birebir pazarlık yapabilirsiniz. Araç takasına ve Didim içi daire ve arsa takasına da açığız aynı zamanda. Gerçekten çok güzel bir villa gezdik. Son zamanlarda saunalı ve hamamlı bir villa gezdiğimizi hatırlamıyorum. Bu da güzel oldu gerçekten. Ee, saunalı, hamamlı, spor salonlu, müstakil havuzlu çok güzel bir villa gezdiğimizi düşünüyorum. Sizin fikirleriniz bizim için çok değerli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, sağ alttaki butondan Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.